Arkadaşlar, hepinize tekrar merhabalar. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle I E L T S serimize devam ediyoruz. I E L T S serimizde eğer ki takip ediyorsanız Reading ve Speaking'den bahsetmiştik daha öncesinde. Bugün de Listening ile devam edeceğiz. Eğer ki sınavın formatına aşinaysanız biliyorsunuz ki I E L T S dört bölümden oluşuyor. Reading, Listening, Writing ve Speaking. Speaking dışındaki bölümler tek bir seferde üçü peş peşe bir şekilde e, alınıyor. Onun dışında Speaking de ayrı bir gün alınıyor. Listening ise bütün bu e, sınavların ilki. Bu sınavda ne oluyor? otuz dakikalık bir ses dinletiliyor size. E, sonrasında da elinize bir kağıt veriliyor. Soru kağıdı. Soruları dinlediğiniz anda hem elinizdeki kağıttaki sorunun ne olduğunu görüp onun cevabını aramanız gerekiyor. Cevabı bulmanız gerekiyor. Hem de doğru bir gramer, spelling ve büyük küçük harflere dikkat ederek doğru bir şekilde o cevabı yazmanız gerekiyor. Ama reading'den farklı olarak bu bölümde size cevapları geçirebilmeniz için ekstra on dakika veriliyor. Yani transfer edebilmeniz için. Bu verilen on dakikayı doğru gramer mi, işte çoğul mu, tekil mi, bunlara dikkat ederek doğru olmasını sağlayabilirsiniz. Çünkü doğru cevabı bulsanız bile çoğul yazmanız gerekiyorsa, tekil yazıyorsanız cevabı ya da işte iki kelime diyor, bir kelime yazıyorsanız ya da işte A şıkkı car, B şıkkı train diyor. E, siz cevabı B şıkkı bulup train diye yazarsanız ve aslında cevabı şık olarak, harf olarak yazmanız gerekiyorsa B yazmak yerine train yazarsanız yine yanlış olacak. Yani sizden ne istediğine, instruction'lara çok iyi bakmanız gerekiyor. Kısacası üzerine geleceğini çok iyi bilmeniz gerekiyor. Yani şimdi taktik açısından en önemli sınavlardan bir tanesi listening diyebiliriz aslına bakarsanız. Şöyle ki ses sadece bir kere duyuluyor. Sadece bir kere dinleme şansınız var. Ve soruları görüyorsunuz. E, bu açtıklarında öyle bir e, hipnotize olmanız gerekiyor ki her şeyi aynı anda yapacaksınız. Yani multitasking. Bunu e, kazanmanız gerekiyor. Eğer ki multitasking'de iyi değilseniz bile bu alışkanlığı kazanmanız gerekecek. Bunun için çok fazla pratik yapın. Yani aslında eksiğiniz neyse bunu pratik yapa yapa siz e, bunu görebilir ve onun üzerine çalışabilirsiniz. Sadece gramer açısından veyahut İngilizce açısından eksiğiniz olmayabilir. Yani bambaşka konularda da eksiğiniz olabilir. Sınav pratiği bu nedenle önemli zaten. Bol bol pratik yapmak ve yoğun bir şekilde hazırlanmakta fayda var aslına bakarsanız. Yani e, çok hızlı bir şekilde soruyu görüp, cevabı dinleyip e, bir de kafa karışıklığına yol açabilecek cevaplar da veriyorlar. Örneğin tarihle ilgili yapabiliyorlar bunu. Örneğin bin dokuz yüz seksen altıda doğmuştu. Pardon diyor, özür dilerim, bin dokuz yüz seksen altı değil, bin dokuz yüz seksen altı değil, bin dokuz yüz doksan altıda doğmuştu diyor. Mesela bir süre sonra değiştiriyor onu. Yani bu değişimlere hazır olun. Yani neyin karşınıza çıkabileceğini gerçekten bilmeniz gerekiyor. Çok fazla kaynak var bununla ilgili zaten. YouTube'da olsun, internette de aynı şekilde soru tiplerine kesinlikle ve kesinlikle aşina olmanız gerekiyor. Bilmeme lüksünüz yok. Karşınıza ne çıkacağını kesinlikle biliyor olmanız lazım.
Sadece sizin ne duyduğunuza odaklanmanız lazım. Soru neydi? Burada ne yapmam gerekiyor falan, bunlara ayıracak vaktiniz yok. E, tabii kimse size dokuz üzerinden dokuz puan almanızı beklemiyor. O nedenle hani bu kadar kasmanıza da gerek yok ama tüm bunlar çerçevesinde hazırlanırsanız puanınızı o kadar yükseltirsiniz. Yani yapamayacağınız bir sınav değil ama kesinlikle taktiklerin en iyi işlediği bölüm denilebilir. Tiplerini bileceksiniz, e, hipnotize olacaksınız ve prediction yapacaksınız. Yani önceden tahmin edeceksiniz. Buraya ne gelebilir? Bir de, de daha önce de belirtmiştim reading'de. Bizim üniversiteye hazırlanma sınavlarımız gibi üç yanlış bir doğruyu götürüyor gibi bir sistem olmadığı için burada e, ondan faydalanıp boş bırakmaktansa herhangi bir cevap yazıp geçebilirsiniz ama doğru tahminlerde bulunarak ve kaç e, kelime istiyor e, vesaire bunlara dikkat ederek soruların ne tip sorular olacağını tespit etmek gerekiyor. Prediction diye buna da diyorlar zaten. Orada bir fiil mi arıyoruz, özne mi arıyoruz, bir nesne mi arıyoruz, ne arıyoruz? Yani bir zaman dilimi mi arıyoruz? Diyelim ki noun arıyoruz ve hospital yazacağız. Bu hospital'ı iki kelimeyle mi yazmamız gerekiyor? Yani the hospital mi yazmamız gerekiyor? Bunların hepsini oradan instruction'lardan çıkaracaksınız. Yani size özellikle kelimeyi soruyorsa ve tek kelime diye belirtiyorsa the hospital dememeniz gerekiyor. Direkt hospital yazmanız gerekiyor. Mutlaka kısa kısa notlar alın ve bu notlardan o on dakika içerisinde boş bıraktığınız varsa oradan da ileri gelerek bir fikir üretebilir ve bir cevap yazabilirsiniz. Çünkü dediğimiz gibi yani o ses kaydı akıp gidecek ve sadece bir kere dinleyebileceksiniz kaçırdığınız yerleri de. O nedenle zihninizin inanılmaz açık olması gerekiyor. Hipnotize gibi. Gerekirse direkt duyduğunuzu kelime kelime böyle küçük küçük notlar alarak da yazabilirsiniz. Bir de şöyle bir durum olabiliyor. Hep bir sonraki soruya da bakmanız gerekiyor. Yani gözünüz bir sonraki soruda da olması lazım. Çünkü siz onu dinlerken eğer ki beşinci sorudaysanız ve beşinci soruyu kaçırdıysanız altıncı soruya geçmiş bile olabilir o. Ben beşi yakalayacağım derken beşi, altıyı, yediyi kaçırabilirsiniz. E, o nedenle belki bir öncekini kaçırdınız ama bir sonrakini kaçırmamak adına ya da bazen çok peş peşe gelebiliyor cevaplar. Aralarda her zaman vakit olmayabiliyor. Yani konuşma geçiyorsa mesela o konuşmanın içerisindeki tek bir cümlenin içinde ikisini de belirtiyor olabilir. Mesela birincisinde bir kişi sordu, ikincisinde zaman belirtti. Aynı cümle içinde geçiyor bile olabilir. O nedenle bir sonraki soruya da bakmakta fayda var kesinlikle. Kafa karışıklığı çok yapılıyor. Bunlara da kesinlikle dikkat etmek gerekiyor. Dediğim gibi işte tarihi verip sonrasında düzeltip şu tarihte pardon diyebiliyorlar. Bunlara dikkat etmek lazım. Bir de numaralar. Numaralar çok önemli. Numaralar fazla basamaklı numaralar gelecek. Örneğin e, diyalog sırasında işte bir numara verebilir. Telefon numaram şu diyecek, e, numara verecek. Çok hızlı bir şekilde onu algılamamız gerekiyor. İşte tarih verebilir. Peş peşe numaralar kesinlikle gelecektir. Yani bu e, istisnasız her bölümde oluyor. Ben size zaten benim de faydalandığım bir YouTube kanalı göstereceğim. Şu yana da koyarım zaten.
O gün, o tarihte çıkmış gerçek IELTS sorularını koyuyor YouTube'a. otuz dakika, zaten söylemiştim, otuz dakika sürüyor. Bu otuz dakika boyunca gerçek zamanlı sorular geliyor. O dinlemeyi yapıyorsunuz.
Hello, your carpool, how can I help?
Oh, hello. Look, I used one of the cars earlier, and I want to complain. I'm not one to make a fuss usually, but this isn't the first time there's been a problem. <sighs> I'm getting fed up with it.
I'm sorry to hear that. Can I take your membership number first?
Yes, it's five two double zero one six.
Five two double oh one six. Is that Julie speaking?
Yes, Julie Gold.
Aynı anda işte elinize bir cevap kağıdı alıp onun üzerine, hatta gerçekten o P D F'i çıkarabilirseniz, birebir cevap kağıdıyla pratik yaparsanız sizin için daha da faydalı olabilir pratik açısından. E, çok fazla P D F örneği var. E, bulabilirsem yine ben alta koyarım onu da. Evet, onu dinleyerek pratikler yapın. Numaralarda bir sıkıntı yaşıyorsanız dediğim gibi peş peşe numaralar verecek. İşte binli sayılarda vesaire, bunlarda karışıklık yaşıyorsanız onları mutlaka e, defalarca ve defalarca pratik yaparak o işi bir çözün. Onun dışında spelling, yani heceleyecekler. E, bu alfabenin biliyorsunuz ki Türkçedeki harfler gibi değil. Bunların her biri farklı okunuyor. Mesela ismini söyleyecek Esra. Esra'yı heceleyerek söyleyecek. Bu e, bunları da kaçırmamanız adına tabii bu kadar basit söylemeyecek. Yani daha kompleks kelimeleri heceleyebilir vesaire.
Can I take your membership number first?
Yes, it's five two double zero one six.
Five two double oh one six.
Bir işte yol adını söyleyebilir. Genelde zaten diyaloglarda ya bir işte otel book ediyorlar ya e, bir rezervasyon yaptırıyorlar. Saat söyleyecek, aynı anda yer söyleyecek, yerini heceleyecek vesaire. O işi bir karıştıracaklar <laughs> zaten orada. Bunların hepsinin farkında olmak gerekiyor. Dediğim gibi siz ne kadar çok test çözerseniz o kadar e, farkında olacaksınız zaten. Bu söylediklerim daha çok anlam ifade edecek sizler için. E, sadece dinlemekle kesinlikle olmuyor. Ve aynı zamanda I E L T S'in kendi sitesinde sample'lar var, e, örnekler var. Ne şekilde soru tipleri geliyor diye. E, onun dışında Cambridge'in çıkmış sorularına bakabilirsiniz. Gerçekten çok birbirine benzer sorular geliyor. Hep aynı tipte geliyor zaten. E, onlar da uzmanlaştıktan sonra yapamayacağınız bir sınav kesinlikle değil ama çok fazla dikkat gerektiren bir sınav. Zaten benim en büyük tavsiyelerimden bir tanesi, önce e, spesifik olarak çalıştıktan sonra işte listening'i e, çok fazla pratik yapıp sonrasında üç sınavı aynı anda alacağınız için bu üç sınavı beraber sürekli sanki gerçekten o sınavdaymışsınız gibi listening, reading ve writing'i aynı anda yapmaya çalışın.
Kendinizi böyle şeyi kapatıp sanki gerçek sınavdaymışsınız gibi test edin. Bunlar sizi sınav süresini birebir yaşamanızı da sağlayacak ve gerçekten gerçek bir örnek e, yapmış olacaksınız. Bu arada bildiğim kadarıyla bir sample yapmanız için gerçek ücreti vermiyorsunuz. Hani e, biraz daha düşük bir meblağ ödeyerek gerçekten I E L T S'e girip kendinizi test ediyorsunuz. Yine bunu da I D P yapıyor diye biliyorum. Emin olmamakla birlikte böyle bir şey de duymuştum. Tekrar bakıp yazarım zaten alta. Bu arada sınav biliyorsunuz ki akademik ve genel olarak ikiye ayrılıyor. Burada genel sınava da girseniz, akademik sınava da girseniz aynı testi alıyorsunuz. Bunda değişen bir şey yok. İlk bölüm genel oluyor. Daha günlük dil ve günlük konuşmalar üzerine geçiyor. Yani dediğim gibi otel rezervasyonu yaptırmak, işte arayıp e, güzellik merkezinden bir randevu almak vesaire gibi bu tarz e, bir e, konuşmalar geçiyor. Hem diyalog hem de e, tekli konuşma geçebiliyor. İkincisinde de akademik, daha akademik bir bölüm oluyor. Bu dediğim gibi hem genelde hem akademikte aynı sınavı alıyorsunuz yani. İkisini de içeriyor da diyebiliriz. E, reading kısmını izlemediyseniz reading kısmına da mutlaka bakın derim. Oradaki söylediğim her şey geçerli. Yani burada da soru tiplerinde no more than two words, işte only one word gibi e, instruction'lar olabiliyor. Onları mutlaka takip etmeniz gerekiyor ki doğru cevabı verebilirsiniz. İşte bir kelimelik bir şey bekleniyorsa ve siz iki kelime veya üç kelime kullandıysanız cevabınız doğru bile olsa o doğru kabul edilmeyecek. E, bu şekilde kaybetmek de çok e, sıkıntılı olurdu. Tabii o kadar odaklanıp öğrenip oraya yazdıktan sonra doğru cevabın bize skor getirmemesi tabii maalesef üzücü olurdu. Şeyi de belirteyim bu arada. A, the gibi article'lar da birer kelime sayılıyor. Yani onları kelime olmadığını düşünebilirsiniz. O nedenle onun da farkında olun. Bir kelime zannedip de the hospital yazmayın. Yine aynı <laughs> örneği veriyorum. Yine reading kısmında verdiğim örnekler, yani soru tiplerinin çoğu burada da geçerli. İşte multiple choice kesinlikle var. Yani çoktan seçmeli sorular. Bunlar tabii biliyorsunuz ki en kolayları oluyor ama burada çok fazla seçenek de olabiliyor. Yani sadece A, B, C değil, çok fazla seçeneğin içerisinden seçmeniz gerekebiliyor ve işte birden fazla isim vesaire ve diyalog sırasında çok fazla bunu karıştırıyor da olabilirler. Bu isimler bir karmaşa yaratılabilir. O nedenle bu da dikkat gerektiren bir soru tipi aslında, çok da kolay olduğunu söyleyemeyiz. Map completion, sentence completion, işte böyle bir tamamlama soruları olabilir. Veyahut bir chart verilir, diagram verilir, onu etiketlemeniz olabilir vesaire. Bunları zaten siz pratik yaptıkça göreceksiniz her birini. Son kelimeden ne aradığınızı çıkartabilirsiniz. Örneğin bir kişi arıyorsanız oraya bir kişi resmi çizebilirsiniz. Her bölüme başlamadan önce işte şimdi birden beşe kadarki sorulara hazırlanabilirsiniz diye bir e, çok kısa bir zaman veriyor. Bu zamanı çok iyi değerlendirebilirseniz eğer heyecan yapmadan işte o boşluklara o sırada bakabilirsiniz. Sonrasında dinlerken diyelim ki cümlenin biri by ile bitiyor ve by'da ne ararsınız?
Bir kişi ararsınız genelde. Orada bir insan arayacağınızı bilirsiniz. Onun dışında işte at diyorsa bir yer arayacağınızı bilirsiniz. Örneğin bir ev resmi çizersiniz küçük, pratik bir şekilde. Her birinde bunu veriyor ama çok kısa bir süre veriyor size. Onun için bir göz atmanız için vakit veriyor aslında. Onu çok iyi değerlendirmek size çok artı kazandırabilecek bir şey. Aynı zamanda dediğim gibi cevaplar plural mı değil mi onlara dikkat etmek gerekiyor. Bazen diyaloglar sırasında e, tekrarlanabiliyor bazı cümleler. O bizim avantajımıza olabilir. E, ondan faydalanmak gerekiyor. İşte şurada buluşalım diyor. Karşıdaki kişi de diyor ki e, pardon burası mı dedin? Evet diyor, burası. Yani bu tekrarlayabiliyor. Evet, bu şekilde. Bunun dışında skor için, yani kaç puan almak için kaç tane soru cevaplamak gerekiyor? Bunu da bilmek gerekiyor ki fokuslu bir şekilde, odaklı bir şekilde hazırlanalım. Yani altı bize yetiyorsa kaç yapmamız gerekiyor? Ona odaklanmamız gerekiyor. Yani ilk seferde işte diyelim ki altı almamız gerekiyor. Bunun için yirmi üç ila yirmi beş cevap vermemiz gerekiyor doğru bir şekilde. Bu yirmi üç ila yirmi beş cevabı yakalayana kadar bizim pratik yapmamız gerekiyor. Yani ne kadar süre çalışmam gerekiyor? Buradan anlayabilirsiniz. Sizin bu istediğiniz skoru yakalayana kadar bunun üzerine pratik yapmanız gerekiyor. Cevap bu kadar basit aslında. Çok vakit gerekiyorsa çok fazla pratik yapacaksınız. Başka bir yolu yok zaten. Ben skoru işte kaç banda almak için kaç doğru cevap vermek gerekiyor, onu yine yana koyarım. Onun dışında British English'e çok alışık olmanız gerekiyor. Yani İngiliz e, aksanında dinlemeler yapmaya çalışın. Onun dışında akademik kelimelere bakın derim ben. Bir bilginiz olsun, bir altyapınız olsun. E, hepsini kaçırmayın en azından. Yani hani çoğunu e, yakalayamayacaksanız bile bazıları hakkında bir fikriniz olsun ki yakalayamadığınız kadar yakaladığınızda bulunsun. Onun dışında dediğim gibi çok hızlı geçtiği için bazı soruları peş peşe atlayabilirsiniz. Bu sizin moralinizi bozmasın. Yani diyelim ki üç cevabı peş peşe kaçırdınız. E, hemen bakın, yani hiç vakit kaybetmeyin. üç tane kaçırdıysanız, sonraki dört tane kaçırmak istemiyorsanız bir an önce toparlamanız gerekiyor. Hemen diğer soruya, yani sürekli önünüze bakmanız gerekiyor. Ne aradığınızı görüyor olmanız gerekiyor. Bir de yani dediğim gibi tahmin ederken de ilintili kelimeleri bilirseniz veya parafrase'lerini bilirseniz e, belki doğru cevabı kolaylıkla yakalayabilirsiniz. Kesinlikle prediction önemli. Kesinlikle tahminde fayda var. En önemlisi de özgüven ve kendinize inanmanız. Yapabileceğinize inanırsanız ve yeterince pratik de yaparsanız doğru kaynaklarla beraber yapamamak için elinize hiçbir sebep yok. Ben eminim ki istediğiniz puanı alacaksınızdır. Eninde ya da sonunda, yani yeterli pratiği yapıp o seviyeye geldiğinizi düşünüyorsanız kesinlikle deneyebilirsiniz artık demektir. Evet, e, listening ile ilgili vereceğim tavsiyeler bu kadardı. E, bir sonraki videomuzda e, writing ile ilgili olacak. Umarım ki çok güzel başlangıçların bir adımı olur bu sınav sizin için ve çok güzel başarılar elde edersiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Başarılar diliyorum. Hoşça kalın.